Selamlar arkadaşlar. Kripto boğası başlıyor mu? Ne diyorsunuz? Güzel bir yükselişler geliyor. Altcoin yükselişi, Bitcoin yükselişi takip etmeye devam ediyoruz. Biliyorsunuz geçen hafta ben videolarımda vurgulamıştım. Veriler önemli olacak, veriler tüm piyasayı değiştirecektir diye. Ve Bitcoin'de de güzel yükselişler gördük. Şimdi analizlerimize başlamadan önce videoya bir beğeni bırakmayı unutmayalım. Beğenileriniz gerçekten benim için çok önemli. Altcoin'e, Bitcoin'e teker teker bakacağız. Şimdi Bitcoin'e baktığımızda Bitcoin adım adım ilerliyor. Hatta şu grafiğe baktığımızda çok güzel bir grafik var. Mesela Bitcoin çıktı, yüz on üç bin beş yüzü kırdı ya, retest'i yaptı. Bir sonraki kademeye geçti. yüz on beş bin sekiz yüze çıktı. Sonra yeniden bir retest. Sonra yüz on beş bin sekiz yüzü kırdı. yüz on altı bin sekiz yüzdeki dirence gitti. Şimdi yeniden retest yapıyor. Ya bu şekilde ilerleyecektir arkadaşlar. Yani zaten konuştuğumuz üzere buradaki yüz on üç bin beş yüz çok kritikti. Kırılır kırılmaz arkadaşlar artık güzel yükselişler yapmaya başladı. Ya şuralarda çok büyük yatay seyirler vardı. Ya insanlar da bıktırmıştı. Benim videolarımın altına da yorumlar geliyordu. İşte sıkıldık, bunaldık, ne zaman çıkacak, ne zaman yükselecek diye yorumlar geliyordu. Ya artık bazılarını silkeledikten sonra veriler bahanesiyle de Bitcoin'de güzel yükselişler gördük. Şu anki direncimiz arkadaşlar yüz on altı bin sekiz yüz ila yüz on yedi bin iki yüz dolar aralığı. Ya burası biraz daha bandın yüksek olduğu bir direnç. Neden böyle? Yani biraz daha aralık yüksek. Çünkü arkadaşlar mesela şuradaki bölgeye bakıyoruz. Bitcoin yüz on altı bin dokuz yüze çıkmış düşmüş. Şuraya bakıyoruz yüz on yedi bin iki yüze çıkıp düşmüş. Yani buradaki direnç aralığı biraz daha fazla. Ya buraya kırması önemli olacaktır. Şimdi önemli yer yüz on üç bin beş yüzdü. Şimdiki önemli bölge ise yüz on altı bin sekiz yüz ila yüz on yedi bin iki yüz dolar aralığı olacaktır. Bir de şunu çizmiştik, onu da göstereyim. Tobo formasyonunu çizmiştik. Hatta yeniden bir çizelim size göstermek açısından. Şöyle formasyon çizip hedeflerini şu çizgilerle koymuştuk. Birinci hedef yüz on altı bin dokuz yüzdü. Diğer hedef bölgesi ise yüz on dokuz bin sekiz yüz dolar olacaktır. Yani bu hedeflerin hala arkasındayım. Birinci hedef neredeyse geldi. Yani iki yüz dolarla falan kaçırdı. Ama yeniden denemeye gidecektir. Ne zaman denemeye gider? Yani yüz on beş sekiz yüzün üstünde tutunduğu süreçlerde gitme potansiyeli daha fazla diye düşünmekteyim. Şu anda beklentim arkadaşlar ya şöyle, biz şu ana kadar yani son iki aydır üç aydır tek bir coin'in rallisini gördük. Ya şöyle oldu. Mesela Temmuz'da Ripple biraz rally yaptı. Şöyle göstereyim, hatta Ripple'ın grafiğini bir açalım. Mesela Ripple şuradaki bölgelerde güzel yükseliş yaptı. Ya Temmuz ayında üç nokta altmışa kadar çıktı. Ya burada tek bir coin'in rallisini gördük. Sonra Ethereum'da bir rally gördük. O da dört bin dokuz yüze çıktı. O da Ağustos'un sonlarında yükselmeyi başardı. İşte şimdi Sol'de yükselişler görüyoruz.
Yani hep birlikte bir rally yok şu anda altcoin'lere baktığımızda. Tüm altcoin'lerde yüzde on beş, yüzde yirmilik yükselişler görmüyoruz. Şu anda tek tük coin'ler rallisini görüyoruz. Yani aşamanın erken olduğu evrelerdeyiz diye düşünmekteyim. Çünkü tek tük coin'lerin rallisi geliyor. Tabii büyük bir rally olması için daha bir oturaklı bir rally'nin başlaması gerekiyor. Yani mesela Bitcoin rallisinde örnek verirsek, Bitcoin mesela akümüle sürecinde diyelim. Şurada akümüle sürecindeydi. Şöyle göstereyim. Buradaki akümüle süreci kırıldıktan sonra biraz daha yavaş yavaş yükseliş, sonrasında güzel yükselişler yapmaya başlıyor. Yani bizim beklediğimiz o altcoin sezonu biraz gecikebilir arkadaşlar. Şu anda tek tük coinler rallisini görüyoruz. Çünkü ilk başta evre biliyorsunuz ki majör coinlerden başlıyor. Bizim majör dediğimiz Ethereum, Ripple, Sol, Doge gibi coinler olacaktır. Hatta ben size son işlemimi söyleyeyim. Sol'de canlı yayında konuşmuştuk bu arada. Sanıyorsam Perşembe günüydü en son yayınımız. Mesela altcoin'i incelerken Sol'de bu zirveyle birleştirdiğimizdeki trend bölgesinin kırıldığından bahsetmiştim. Ve ben orada long pozisyon denedim arkadaşlar. iki yüz yirmi bir dolar bölgesinden denedim. iki yüz otuz dokuzdan da çıkışımı yaptım. Neden oradan çıktım? Ya iki yüz kırk bandında direnci vardı. Ya belki dirence vurmaz diye erkenden işlem alayım dedim. Hatta yüzde yirmi birlik kar aldım. Öyle söyleyeyim. Ya şeffaf şekilde söylüyorum. Tabii yatırım tavsiyesi değildir. Ya şöyle bir kar arkadaşlar. iki yüz otuz dokuzda kapattım. Ya yüzde yediye tekabül ediyor da üç x'te yüzde yirmi bir oluyor. Ya böyle bir kapanış yaptım burada da. Ya tabii iki yüz altmışa gitme potansiyeli vardır. Ama ben kısa vade böyle bir pozisyon almak istedim. Yani en azından karı cebe koydum. Şu anda hedef bölgeler, bu arada öyle söylüyorum da arkadaşlar çıktım diyerekten. Yani benim pozisyondan aldığım kar o. Spot'ta tabii ki sol tutmaya devam ediyorum. Ben solü düşük maliyetlerden bayağı fazla bir şekilde aldım. Ethereum'da keza öyle. AVAX da o şekilde. Onlar tutuyorum ama pozisyon denemesi yaptım. Buradaki hedef bölgesi de arkadaşlar direnç olarak iki yüz altmış bölgesi olacaktır. Orası önemli. Yani biz iki yüz kırkın üstünde günlük kapanışlar gördüğümüz süreçlerde iki yüz altmış potansiyel olacaktır. Şimdi altcoin'in güzel yükselişi için Bitcoin dominans çok önemli. Bitcoin dominansa baktığımızda minör trendde çizdiğimiz yükselen trend lokasyonu kırıldı arkadaşlar. Onu göstereyim şu şekilde. Yani üç tane temas noktası vardı. Şöyle grafiğin üstünden geçiyorum. Şuradaki bölgede kırılımını yaptı. Artık sert bir şekilde Bitcoin dominansta düşmeye başladı. Ya şurada zaten bir düşüşü vardı. Bir ölü kedi sıçraması gördük. Yani geçici bir minör trendde yükselişini gördük. Şimdi hızlı bir şekilde yine şuradaki hareket gibi düşüş başlayacaktır. Yani çok fazla desteği yok. Bence soluksuz bir şekilde elli altıya düşmeye devam eder.
Ya ayı bayrağının hedefi elli altı. Ya aylar önce çizmiştik şunu. Ayı bayrağının hedefi elli altı bölgesi diye. Ya buradaki elli altı bölgesi hedef olacaktır Bitcoin dominans bazında. Yani oradan yeniden bir tepki alması muhtemeldir diye düşünüyorum. Şimdi Ethereum'a baktığımızda Ethereum biraz yatay duruyordu. Ethereum'da güzel rallisini yaptı. Ethereum'da konuştuğumuz band da dört bin beş yüz dört bin iki yüz elli bandıydı. Ve bu bölgenin kırılımı gelmesiyle birlikte sert bir yükseliş yaptı arkadaşlar. Genelde bu bantlar kırıldığında sert hareketler geliyor. Ethereum da o şekilde gerçekleştirdi. Yani dört bin beş yüz kırılır kırılmaz yüzde altılık bir yükseliş yaptı. Yani bunu bir günde yaptı arkadaşlar, öyle söyleyeyim. Buradaki direnç de A T H bölgesi dört bin dokuz yüz dolar. dört bin dokuz yüzün kırılımı gelirse Ethereum'da rally daha da sertleşir diye düşünüyorum. Ya çünkü arkadaşlar A T H yapan coin'in önünde direnç kalmıyor. Artık psikolojik dirençler işte beş bin, beş bin beş yüz, altı bin gibi dirençler oluşuyor. O yüzden bunların öncesinde de satışlar geliyor. Şimdi buradaki satışlar daha az olacaktır. Çünkü A T H gelmiş, direnç yok. Daha fazla alım gelecektir arkadaşlar. Yani genelde coin düşerken yüzüne bakılmaz ama A T H yaparken ulan bu coin de neymiş hemen alalım girelim diye düşünceler doğal. Yani bunların da doğması normal diye karşılıyorum. Çünkü adam mesela piyasaya giriyor, para kazanmak istiyor. E, düşen coin'e de bakmıyor. Yükselen coin'lere hep, e, izlemeye çalışıyor. Onda da FOMO'ya kapılınca bu şekilde hareketler geliyor. Şimdi Ripple'a baktığımızda ise şöyle Ripple'da da düşen trendimiz kırıldı ve üstüne üstlük şuradaki direnç bölgesi de kırıldı. Yani üç sıfır beşte bir direnci vardı. Kırılımı geldi. Bence Ripple'daki hedef bölgesi ise üç otuz üç kırk aralığı olacaktır. Oradaki direnç lokasyonu var. Tabi aralarda derelerde küçük dirençler var da yani kritik direnci aşmış. Bir sonraki dirence gitmesi daha potansiyel olacaktır. Burada da Ripple bölgesinde de bu hedeflenebilir diye düşünmekteyim. Pepe'ye bakalım. Pepe'de düşen trendine çok yaklaştı arkadaşlar. Yani yaklaşmayı bırak, zaten temas da gelmiş. Yani şöyle grafiği uzaklaştırayım. Şöyle göstereyim. Pepe'de böyle bir düşen var. Şu anda temas etti arkadaşlar. Yani buradaki bölge bin iki yüz elli bölgesindeki kırılım gelirse düşen trendin kırılımı geldiği için güzel yükselişler yapacaktır diye düşünüyorum. Onda da direnç bölgesi on dört on beş bölgeleri olacaktır diye düşünüyorum. Yani bura kırılırsa eğer, bakın altını çiziyorum, kırılırsa yüzde yirmilik potansiyeli olduğunu düşünmekteyim. Mesela şuradaki gibi. Burada da düşeni varmış. Ne zamanki kırmış. Şöyle mesela yükseliş yapmış. Biraz düşmüş. Yeniden yükseliş yapmış.
Ya burada boğa bayrağını çizmiş ve güzel yükselişler gelmiş. Altcoin'ler hakkında genel güzel detaylı analizler gelecek. Şimdilik genel bir analiz yapmış olayım. İstediğiniz altcoin'leri de yazmayı unutmayın. Şimdi F E D faizlerine baktığımızda dört gün kaldı arkadaşlar. yüzde doksan üç oranında yirmi beş baz puan inecek. F E D sürprizleri sevmiyor. Genelde de yirmi beş baz puan öyle bekleniyorsa böyle bir açıklama gelecektir. Bu da bizim için olumlu. Yani en son geçen yıl Aralık'ta F E D faizi indirmişti. Yeniden faizi indiriyor. Kripto paralar için çok olumludur. Likidasyonlar baktığımızda Bitcoin bazında aşağı bölgelerde pek bir likidasyon kalmamış. Yukarıdaki bölgeye baktığımızda yüz on yedi bin altı yüz bölgesi. Orada çok fazla likidasyon var. üç günlüğe bakalım bir de. üç günlük de bizim için önemli. Şimdi üç günlükte sıkıntı biraz. Yukarı bölgelerde pek bir likidasyon yok ama aşağı bölgeye baktığımızda yüz on üç bin bandında çok fazla likidasyon var. Şimdi Bitcoin oradan uzaklaştı. Şu an benim fikrimi sorarsanız arkadaşlar bu yüz on beş bin sekiz yüzde tutunamazsa eğer oralara iğne atma potansiyeli olur. Ya biliyorum şimdi yüz on üç çok aşağılarda kaldı. Ben yeniden bir düşen trend kesinlikle beklemiyorum arkadaşlar. Yani şuradaki düşenini yaptı. Silkelediği adamı piyasadan attı. Şimdi önümüzde yükselişler var arkadaşlar. Şimdi oraya düşüş gelirse en azından Bitcoin'de bir yatay seyir olma potansiyeli vardır. Ya altcoin'in önünü açacaktır diye düşünüyorum. Ya bazen de şu hareket olur. Bitcoin güzel yükselişini yapar yapar aylar sonra o likidasyonu alır. Ya o likidasyonların kapanması hala devam ederse o şekilde düşüşler geldiği de olmuştur. Böyle değerlendiriyorum. Daha detaylı analizler gelecek. Şimdilik görüşmek üzere demeden önce abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Son dakika analizler, potansiyel altcoin'ler videosu gelecek arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.